Bugün de bitti yine sensiz. İnsanın ömründen ne çok gönül kırıklıkları varsa aynı zamana birikiyor, için gidiyor, yüreğin gidiyor ama bir kendin gidemiyorsun. Sonra düşünüyorsun, benim sevgimi hak etmiyordu diye. Bazı yaralar dıştan kabuk bağlasa da ama için için kanıyor. Gençlik işte başında kavak yelleri esiyor derlerdi. Gerçekten öyleydi. Tekrar o günlere dönsem, şu an yaşadığım her şey zaman aşımına uğramış gibi. Hep geriye dönmekten usandım be usta. Bencil, insafsız, yalancı insanlardan yoruldum. Her şeyi fark ettiğinde çok geç oluyor. Ömrün bitiyor, gönlün gidiyor, hayallerin ölüyor. Bir bakmışsın boş bir çerçeve gibi, içinde ne varsa silinmiş, hayal olmuş. O hayalin içinde sen de yok olmuşsun. Sadece bir yolcuyuz işte, o kadar. Dünya ve ahiret arasında bir yolcu.